Merhaba arkadaşlar. Geçen yıl aşısını yapmış olduğumuz otuz yaşındaki ağacın budamasını yapıyoruz. Burada şimdi sekiz tane kalem var. sekiz tane kalemi dörde düşüreceğiz bu sene. Ama bunları niye yüksekten buduyorum onu da söyleyeyim sizlere. Bunları yüksekten budamamın sebebi kallusları tam kapatmamış bu ortası. Kenarları kapatmış da orta tam kapatsın. Herhangi bir çürümeye falan sebebiyet vermesin. Ondan sonra onlar tamamen dipten alınacak bir dahaki budamada. Görüldüğü gibi bir tane alıyoruz, bir tane bırakıyoruz. Onlar devam edecek yine büyümeye. Ama sonraki sene görüldüğü gibi bir tane budandı, bir tane kaldı, bir tane budandı, bir tane kaldı. Bu şekilde devam ettik. Bunların da tepelerini vuracağız şimdi. <clears throat> Hep dışa bakan gözlerin üzerine tepesini vuruyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Buradan tacını almış olacağız bu sene. Maşallah boyları dört metreye geçkin durumda. Büyük ağaçlarda modifiye lider olmaz. Goble tarzı olacak. Bu şekilde de budamamızı bitiriyoruz arkadaşlar.
Mehmet Usta, şuraları da alacağız mı bunlarda?
Alınacak. Boyuna kadar alınacak.
Boyuma kadar yetiştiğinde.
Şapka boyuna kadar buradan alttaki sürgünler alınacak.
Yüksek olanlarda
Yüksek olanlar işte boyundan alttakiler gidecek.
ha tamam.
Yüksek olanlar kalacak.
Anladım.
Burada taçlarına sağlanmış olacak. bir seksenden tac oluşacak arkadaşlar.